Al beni de yanına. Uçur kanatlarında. Götür istediğin yere. Seninle olayım, seninle kalayım. Hasretlerdeyim. Bir de özlemle bırakma. Beni burada koyup canımı yakma. Sevda bahçene götür. Orada tutsak et. Kırık bir aşk şarkısına nota et yüreğimi. Al götür beni nereye istersen. Yeter ki, yeter ki senle olayım, senle kalayım. Deniz meltemlerine okşat yüzümü. Yanımda sonsuz huzur bulayım. Yanında sonsuz huzur, huzur bulayım.